Ödül töreni aslında 3 dalda Savaş Hoca'nın meslek hayatı boyunca ayak bastığı 3 dal. En iyi yazar, en iyi yönetmen ve en iyi oyuncu ödülümüz var. 2 oyuncu ödülümüz var. Kadın ve erkek oyuncu olarak. Ödül kazananları Müjdat Gezen Sanat Merkezi öğrencileri belirliyor. En iyi yazar ödülü bu sene Müjdat Gezen Sanat Merkezi öğrencileri tarafından belirlenen 14. Savaş Dinçel ödüllerinde Çember'in Anası oyunuyla Burçak Çöllü.
Çok teşekkür ederim. Yani ta o günden bugüne böyle bir bağlantı. Çember'in anası bizim Sevil Akı ile kurduğumuz bir hayaldi ki kendisi de MSM mezunudur. O kadar güzel bağlantılar var ki bu okula. Jüriye çok teşekkür ederim.
İlk yönetmenlik ödülüm. Ve bunu Savaş Dinçel adına verilen ödüllerden almaktan çok mutluyum.
Bu ödülü bana layık gören MSM öğrencilerine çok teşekkür ederim. Sizlerin de ayaklarınıza sağlık. Çok sağ olun. İyi akşamlar. Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim MSM öğrencilerine. Çok değerli bir ödül. Bu kadar büyük bir ustanın isminin üzerinde yazılı bir ödül almak gerçekten çok onur verici.